Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün güzel bir hafta sonunda köydeki ev yapım aşamamıza geldik. Biliyorsunuz kanalımda bölüm bölüm e, bu evin yapılışlarını sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. E, abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi burada bir salon, mutfak, iki tane de odamız var. Bu kısmı yapmaya çalışıyoruz yavaştan. E, üst katı da yapacağız ama o önümüzdeki sene artık bütçemiz yettiği kadar. Çünkü burası bayağı para istiyor yapmak. Şimdi önce bir üst kattan başlayalım. Şöyle bir çatıyı gösterelim. Ondan sonra devam edelim. Buranın sıvaları düşmüş. Yağmur yağmış bayağı. Buralar tekrar sıvanacak. En sonunda işte dış cephe kaplaması yapılacak. Bizim çatımız böyle. Merdivenlerden çıktım mı şöyle çok güzel bir manzara sizi karşılıyor. E, bulutlar, şöyle ufuk çizgisi çok güzel. Burada güzel bir semaver yapılıp içilir çayımız. Burası üst katın balkon kısmı olacak. Bu alt tarafa da yüzme havuzunu yapacağız. Şimdi buraya ikinci katı dediğim gibi buranın şapını atmayı düşünüyoruz. E, izolasyonunu yaptıracağız. Çatı yapmayacağız. E, su izolasyonunu yaptırıp e, bir dahaki sene e, nasip olursa buranın e, yapılışını da sizlerle paylaşacağım. Üst katta şu anlık fazla bir şeyimiz yok. Şimdi içeri doğru girelim bakalım ustalarımız neler yapmış. Onlara bir bakalım. Bir önceki videoya göre neler değişmiş. Bu kısım bizim verandamız. Verandayı biz büyük istedik. Şöyle güzel olsun. Evde çok vakit geçirmeyeceğiz. Ve bahçemiz var. E, seramız olacak. E, sukulentlerimiz, kaktüslerimiz, biliyorsunuz benim koleksiyonlarım var. Onlar burada olacak. İşte bu kenarda meyve ağaçlarımız olacak. Onların konumlarını belirleyeceğiz. Haliyle bunlarla uğraşırken çok fazla içeride bir vakit geçirmeyeceğiz. Ya verandada olacağız. Akşam verandada çayımızı içeriz. E, gündüzleri de dışarıda oyalanırız. Şimdi şöyle bir geniş açı yapayım size hemen. Bakın bu taraf mutfak. E, buraya ben e, mangal, ondan sonra fırın, böyle yuvarlak şey taş fırınlar falan oluyor. Onlardan yapacağım. Onların hepsini böyle kafamda tasarlayacağım. Sizlerle yapılış aşamalarında paylaşacağım. Burası mutfak. E, burası bizim salonumuz. Direkt buradan kapıyla salona giriyorsun ve sağlı sollu arka tarafta yatak odamız. Tam karşımızda da e, tuvaletimiz var. Şöyle sizlere salondan bir başlayalım. Buranın şapını atmışlar ustalarımız. İnce sıvasını da yapmışlar.
Elektrik tesisatları falan döşemiş. Pencereyi biz geniş istedik. Buraya bir koltuk koydum mu şöyle geniş açı alayım. Köy manzarasını ya da işte şuradaki bahçeni izlemek için geniş olsun. Hem de ev aydınlık olsun. Bu köşeye de şöminemizi koyacağız. Ya köşe şömine yapacağız ya da soba olarak şömine yapacağız. Buraya L koltuğumuzu ve masamızı falan koyacağız. Bu kısmında televizyonlarımız olacak. Şurada televizyonumuz olacak. Buradan hemen mutfağa giriyoruz. Hemen karşıda bizi şöyle mutfak tezgahı ve dolap karşılayacak. Burada işte mangalımızı yaptığımızda, çayımızı yaptığımızda, semaverimizi yaptığımızda mutfak alışverişimiz kolay olsun diye pencere kısmımız var. Bakalım yavaş yavaş bitiriyoruz. Buranın şopa atılmış, incesi vurulmamış. Daha büyük ihtimal burası fayans olacağı için ince vurulmayacak. Ee, buraya elektrikli su ısıtıcısı, buraya da şofben koyulacak. Bu kısma da e, lavabomuz koyulacak. Buralar yatak odası. Buraları da Fransız cam yaptık. Bir önceki videoda da söyledim. Yani yatağı buraya koyduğunda şöyle kalktığında şu tuğlaları falan saymazsan güzel bir manzara sizi karşılayacak. Bakın. Aynı şekilde burası da yatak odası. Buradan Fransız camdan direkt çıktım mı e, hayalimdeki buraya bir süs şey süs havuzu diyorum. Buraya yüzme havuzu, kenarlar fayans ya da mermer olacak. E, bu kısım çimçitle güzelce kapatacağız. Yani burası muhafazakar bir yer olacak. Burada da işte dışarıda lavabomuzu falan kullanmak için buraya ekstradan bir lavabo yaptık. Sınırımız şuradan başlıyor. Buradan aşağı kadar çimtel çekeceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam şurada direğin orada bir yerdeydi. Birinci bölümdeki videomuzda mühendise işaretleşmiştik. Oradaki sopa kırılmış. Onu da tekrar ekleyeceğiz. Bakın evimizin verandası şöyle. Aynı şekilde şuralarda şöyle çimçitle kapanacak. Bu ağaçları güzel bir budama yapacağım. Derin bir budama yapacağım. Burası da bizim bahçemiz.
Şöyle size evi göstereyim. Evi en üst konuma konumlandırdık. Şu kısma da işte şimdi malzemelerini getirdik. E, balıklar benim evde. E, bir de bahçedeki havuzumda. Buraya da böyle kocaman bir süs havuzu yapacağız. Kamelyayı da şu ağaçları budadıktan sonra e, kamelyayı şu arka tarafa şöyle bir şu tuğlaların olduğu yere koyabilirim. Şuraya da süs havuzu. Büyük bir süs havuzu olacak. Biraz da derin olacak. Kahvaltını falan istediğin zaman orada yaptığında ya da işte çayını içtiğinde, misafirin geldiğinde e, orada balıklar altından yüzmüş olacak. E, belki biz seneye böyle balıklarla birlikte size video eşliğinde e, besleyeceğiz. Bu kısma büyük ihtimal ben sera yapacağım. Ya aşağı doğru ya da böyle yatay doğru bir büyük bir sera yapmam lazım. Buranın kışı biraz soğuk oluyor. Şurada e, bizim sınırımızda kalan tuvaletimiz var. O komple yıkılacak. Oraya küçük böyle bayağı küçük bir tekrar yeniden tuvalet yapacağım. Niye? Burada bahçede çalıştığımızda işte şey yaptığımızda direkt eve gitmeyelim. Hemen burada yakınımızda olsun. Yani zaten foseptiği var. Bu bizim kocaman dut ağacımız. Bunda da güzel bir budama istiyor. Çok fazla gölge yapar. Ufak tefek kalın dalları bırakacağız. Ufak tefek dallarımızı keseceğiz. Köyümüzün e, ana yolu burası. Buradan direkt giriş yapıyoruz. Şöyle kayınpederimle birlikte e, bugün malzemeleri getirdik. Kardeşimle birlikte. Şöyle sizlere malzemeyi de göstereyim. Gerçi üstlerini falan kapattık ama. Bakın havuzumuzun taşlarını bile kasalara doldurup hepsini tek tek getirdim. E, malzemeleri buraya koyduk. Burada çok güzel masalarımız var. Onlar güzel temizlenip verniklenecek. Burada e, bir tane inşaattan söktüğümüz mermer var. Lavabo. Onu buradaki evde kullanacağız. Bakın şöyle masalara ahşap, hemen şöyle göstereyim. Şu şekilde bunları güzelce vernikleyeceğiz. İlk önce zımparalayacağız. Sonra vernikleyeceğiz, temizleyeceğiz. Şöyle yeni gelenler için sizlere tekrar bir gezdireyim. Arsamız bin iki yüz yirmi beş metrekare. Güzel büyüklükte. Oradaki kapıdan bu aşağı kadar güzelce kapattım mı telle güzel olacak. Burada incirimiz var. Bu yaz her geldiğimizde güzel bir incir topladık. Bir de bir dahaki yaz nasip olursa buradaki incirleri toplayıp e, kuru incir yapacağım.
Burada ayva var galiba. Böyle yerlere düşmüş ama biraz şey olmuş, kötü olmuş. Ya bunların budanması, ilaçlanması, işte bordo bulamacı. Onlar artık bundan sonra bizde. Burada işte şöyle geniş açıya alayım. Ee, müstakil bir ev var, kerpiç ev. Bunu yıkmayacağız. Tekrar derleyip toplayacağız. Ya atölye olarak kullanabiliriz ya da ee, şey e, misafirhane olarak da kullanabiliriz. Buralara iki tane cam açacağız. İki tane oda var yarıktan sonra. İki tane cam açarız. Hem aydınlık olması için. Burada da kocaman bir erik ağacımız var. Üstünde bayağı erik var. Bak hep yerlere düşmüş. Burayı da ne yaparız biliyor musunuz? Şöyle kapatırız. E, kümes koyarız. Tavuk bölümü olur burada. Evet, arsamızı komple gezdik. Daha bir şey kalmadı. Evimiz de orada. Nasipse en kısa zamanda bitirmeye çalışıyoruz. Buraya böyle geldik. Malzemelerimizi indirdik. Birkaç hafta sonra gene geleceğim. Bu hafta içi tekrar geleceğim. Video çekebilirsem şeyi çekeceğim. Ee, işte fayansımızı seçeceğiz gidip. E, modelleri seçeceğiz. E, mutfak dolaplarımız nasıl olacak onları seçeceğiz. Parkelerimizi seçeceğiz. Onlar nasıl olacak? Renk, model. Onları seçmeye geleceğiz şehre. Oradan ustalarımızı alıp burada e, yapım aşamasını bitirecekler. Şimdilik bugünkü videomuz bu kadar olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz e, bildirim, kanalıma abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.